Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Biz de iyiyiz Sami ile birlikte. Sami'nin bir önceki videoda sandıklardan bulmuş olduğu ganimetlerle bir maden yapalım dedik. Hemen kısadan şuradan 30. kata gelmiştim bir önceki videoda. 30. kattan madenlere inelim. Yani bu itemlerle birlikte madenlerin artık çok basit olacağını inanıyorum. Şöyle bu canavarı ilk defa gördüm.
Evet, hatta ben göremedim bile.
Çok karanlık.
Aa,
Arkamda.
oo. Yalnız bu da çok iyiymiş. Mızrak.
Mızrağın saldırısını birazdan böyle ışıklı ortam olunca gösteririz. Kılıç arkadaşlar savunma yapıyor şöyle.
Aa, dur. İki atıyor. Gayet iyi.
Kılıç savunma yapıyor arkadaşlar. Mızrak 3-4 defa peş peşe vuruyor. Burada göster istersen o vuruşu Sami. Şurada hemen.
Çok seri vuruyor.
Merdiveni bugün bulabileceğiz inşallah.
Çok karanlıkmış bu taraf.
Merdiven hemen orada. Karanlıktan görememişiz.
Evet, geldim. Bunları ben deneyeyim bakayım bir.
Oo, tek attım.
Öldürmeyi. Aa,
Bu neydi? <laughs> Arkadaşlar altın demir çıkmıyor mu madenlerde? Yani 33. kata kadar geldik. Hala altın demir bulamadık. Sadece bakır cevheriyle idare ediyoruz. Yani itemleri full bakır yapacak bakır cevherini bulduk.
hmm,
Bir kat daha inelim hemen. Ama altınla demiri bir türlü bulamıyoruz. Hani balıktan çıkıyor biraz. Sami'nin yapmış olduğu balıklardan. Sami buldum merdiveni bu arada. Aşağıda bir şey varmış.
tamam.
Şurada bir bakır cevheri var. Onu alacağım.
Aa, ne oldu?
Ne oluyor? İnelim bence.
Bence kapışalım.
Bir zehirli gaz falan olabilirdi. Ben bir fasulye yahnimi böyle mideme indiriyorum.
Hayır, yarasalar geliyor. Yarasa kanadı geldi şu an üstüme.
Sen 36. katın merdivenini de buldum. Biz 40'a doğru gidiyoruz o zaman.
Tamam.
Görevi de birlikte tamamlamış oluruz arkadaşlar.
Ben şu an yarasalarla kapışıyorum. Muhtemelen bu malzemeler lazım olacak bize.
Olabilir. Burada bir şey yok. Oraya nasıl geçiyoruz? Şöyle biraz daha kıralım. Yani demirle altını bir türlü bulamadık arkadaşlar.
Arkadaşlar balık tutun. Yani balıklarda özellikle ganimetleri tutun.
Şu an tamamen çağ atlattı bize bunlar. Bak
Mesela Sami vur bakayım ona. Öldü.
öldü.
Yani bu kadar.
<chuckles>
Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü buraya girdiğimizde özellikle enerjiden fazla canımız gidiyordu yaratıklarda. 3 vuruyorduk, 5 vuruyorduk. Ama buralar çok karanlık.
Karanlık.
Çok fazla inmek de istemiyorum. Bir de merdiven olunca merdiveni de göremiyoruz. Allah'tan merdivenin üstünden geçemiyoruz da kırdığım her yerin üzerinden geçmeye çalışıyorum.
Ben buldum aşağıda.
Buldum mu?
Hı hı.
Geliyorum. Keşke gitmeden beni de alsaydın. Nerede?
Hmm. Alt kısımdaki o karanlık yerde. İstersen geleyim hemen.
Buldum. Rastgele bir yerlere tıklayarak.
<chuckles>
Tek attım Sami.
Başka bir şeyler var mı diye bakıyorum bir yandan.
Evet, ben de ona bakacağım. Şöyle ilerleyen yerlere devam edelim. Hani altın cevheri, demir cevheri, iridium ne zaman gelecek? İridium cevheri.
Allah Allah.
İridium bu kadar erken geleceğini düşünmüyorum ama yani 37. kattayız. Hala
Enerjin yoksa bir şeyler tüket istersen.
enerjim var biraz. Üzerimde zaten fasulye de var. 9 tane saha atıştırmalığım da var. Yani senin biterse bana söyle. Bu ne?
Tamam.
Burada topaz mıydı bu? Evet, topaz. Şuradan kömürlerimizi de alalım arkadaşlar. Bu vagonları gerçekten seviyorum yani. Güzel kömür veriyorlar.
Ha, iki vuruşta öldürüyorum güzel.
Şöyle yarasaya tek attım.
<chuckles>
Arkadaşlar boost bastık. Turbo ile gidiyoruz.
Sıradan turuncu toprak elde ettim.
Sıradan turuncu toprak.
Evet.
Onu ne için kullanacağız? Yani toprak niye çıktı ki? Toprağı da mı kullanacağız?
Az da olsa bu toprağa geceleyin ıslak kalma olasılığı vardır. Hmm.
Bir şey bana vurdu. Ne vurdu bana? Bir şey öldür.
<chuckles> Fark etmez.
Yarası öldürmüşüm. Enerjim bitiyor.
Şu an.
Hemen bir fasulye daha. 40'a inelim. Yani merdiveni bulamadık mı hala?
Yok. Her yere tıklıyorum ama.
Yani bulduk da biz mi bilmiyoruz. Bulmuşuz Sami.
Çok iyi. 39. Meşaleyle gelsene bu tarafa be.
Ben şöyle yapayım. Meşaleyi şuraya alayım.
Gel, buldum. Gel gel.
Bir buraya bakalım, bir şey var mı yok mu?
Aha. Ve görevimizi teslim alalım.
Bakır cevheri varmış. Bakır cevherini bırakalım.
Madenin dibine ulaş.
Hemen geliyorum.
Sapan geldi.
Ah. Hemen ben de ödülümü alayım. Sapan. Evet, ben de sapan aldım.
Yalnız soğuk bir biyoma geçtik.
Buz. Oo.
Aa. Şöyle merak ediyorum. Bak bunların güçlü.
Bunlar evet. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Demir mi bu? Evet. Geldi. Demir cevheri geldi. Arkadaşlar az önce söylediğim bütün soruların cevabını kendimiz bu videoda bulmuş olduk Sami ile birlikte.
Evet.
Yani bu demirlerin bulmamız, yani bu demirleri bulmamız bizi gerçekten baya baya ileri atlayacak.
Gel. Yer buldum.
Sami bunlar baya güçlü. Bak bir sen vuruyorsun bir ben vuruyorum. Hala
Evet. Peki bizim için engel mi?
değil. Yani sen iki balık tutup yine bir silah bulursun yani.
<laughs> Kesinlikle.
Aa, Sami yukarıdaki taşlara benim bakır kazmam tek atıyordu. Ama burada çift. Peki Sami bunlar ne?
Benim halimi sen düşün.
Bu kristaller ne?
Bilmiyorum. Vurunca kırılıyor direkt.
Kırınca bir şey gelmiyor ama.
Aa, bu ne? Evet,
Geliyorum hemen. Şurada taşı kırdım. Taşlar önemli.
dur bir şey yiyeyim hemen de.
Bunlar ne? Yani çok fazla vurmuyorlar ama ölmüyorlar da. Yine yarasalar geldi.
<laughs> Çok iyi yalnız.
Evet.
Kristal meyve geldi üzerime.
Zıp zıp zıplıyor, zıp zıp zıplıyor.
Görkem.
Efendim.
Kristal meyve geldi şu an üzerime.
Allah Allah. Peki şu an hangisinden gitmemiz gerekiyor?
Evet.
Fark eder mi?
İlk bulduğumuzdan gidelim ya. Gel.
Hemen bir şeyler atıştırdım.
Aa, saat.
Geldim. Daha var. Hani bence bir 45 zorlarız.
Evet. Allah Allah. Aa,
O ne ya? Ne oluyor? Peki Sami bu ne? Bu demir değil.
elmas mı?
Gök zümrüdü.
Allah. Peki bu kadar şey olması normal mi?
Onu topla istersen hemen aşağı indim ben de. Bu ne? Ben şuradaki demirleri de aldım.
Şu arkada da vardı yan tarafta. Aha. Hemen 45'e geçelim.
Evet, 45'e de geldik arkadaşlar.
Çok güzel. Hemen çıkalım istersen.
Asansörümüzü de açtık. Şunu öldürüp geliyorum. Evet, öldürdüm. O zaman çıkalım. 0. O zaman doğru eve.
Evet.
Bak buraları ben dün
Gerçekten o ganimetten çıkan silahlar.
kesinlikle biz bunları kesemezdik yoksa. Hani hemen bakayım kaç tane demir. 11 tane demir almış. Demir cevheri almışım. 2 tane külçe demek bu. 2 tane külçe gerçekten güzel.
Evet.
Ki şimdi 45'ten başlayacağız. Daha fazla demir alacağız yani. Sen düşün Sami.
Önemli olan şey tamamen silahmış, bunu anlamış olduk.
Kesinlikle. Arkadaşlar bir de madenin 40. katına kadar kesinlikle ilerleyin. Demir açılıyor. Hani bakırı bir şekilde buluyorsunuz. İlk girdiğinizde bir şeyler yapıyorsunuz. Sami yatalım istersen, bayılmayalım.
Tamam.
Arkadaşlar 40. kata kadar kesinlikle ilerleyin. 40'tan sonra demir açılıyor. Ama kazmanızı minimum bakır yapmanız gerekiyor. Yoksa çok zor kırarsınız. Enerjiniz yetmez. Elinizdeki silahın güçlü olması lazım. Yaratıkları siz gördünüz. Yaratıklar gerçekten güçlü. Yani şu 18-35 hasarlı Neptün kılıcı bile çok fazla zorlandı yani. Gerçekten zorlandı. Zorlanmadı diyemem. Şuradan hemen itemlerimizi yerleştirelim arkadaşlar. Gök zümrüdü mineral olarak geçiyormuş Sami.
Hmm. Şu an
Demirleri bırakmıştım. Bakırları da bırakayım buraya. Kömürler. 17 tane kömür kasmışız arkadaşlar. Oyunun ilk başında gerçekten kömürler gerçek sıkıntı oluyor. Sen ben bir sapanı deneyeceğim.
olur. Taş kullanılır diyor.
Taş koydum. Bak bakayım. Aha. O ne?
<laughs> Çok iyi.
O ne? Nereye gidiyor? Sonu neresi sonun?
Çok eğlenceli.
<laughs> Ben bu sapanla nişan alması zor ama yaratıklara böyle nişan alamam ki.
Şimdi bak şey aldım. Baharat meyvesi reçeli. Onu da buraya bırakıyorum.
Bakayım hemen. Oo. Zanaat ürünü vıcık vıcık diyor.
Peki bu jeotları sana mı vereyim ya da nereye bırakayım?
İstersen bana ver. Demirciye gideyim ben.
Hemen
Jeotları.
bak buraya bıraktım. Donuk jeot. Evet. Ortadakine.
Bütün jeot. Donuk jeot. Ben bunları ilk defa görüyorum Sami. Bunlar önemli. İçerinden daha farklı şeyler çıkabilir.
Evet.
Şu mineral kutumuz hangisiydi? Buymuş. Sana soru sorup kendim cevapladım.
Peki bu yarasa kanadını ne yapalım?
Evet, nereye bırakalım onu? Ben de sana soracaktım. Şu kutu boş, istersen bu kutuya bırakalım.
Olur.
O zaman saat 9. Ben bir demirciye gideyim. 8 tane normal jeotum, 2 tane donuk jeotum, bir tane de bütün jeotum var. Farklı farklı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani gerçekten oyun çok farklı. Ucu bucağı yok gibi. Çok farklı şeyler var. Fındık buldum yerden.
Evet, bu mevsim fındık var.
Şurada solucan da var. Hemen solucandan da kayıp kitabı buldum. Kayıp kitapta bildiğiniz gibi arkadaşlar müzeye yani müzede daha farklı şeylerin açılmasını sağlıyor.
Ay Görkem şey olmuş çam katranı.
Efendim.
O çam ağacına yerleştirdiğim şeyden.
Aa,
Biz bunu ne yapımında kullanacaktık?
yani açılmamış olabilir belki Sami. Bir bak istersen çam katranı. Sen ne akçaağaç özü mü bekliyordun sen?
Yok.
O çıkmamıştı.
Evet ama şu an kurumuş halde akçaağaçlar.
Büyük ihtimal yazın çıkıyor Sami. Bir yandan benim kedim miyavlıyor.
Bu çam katranı bir şey için lazımdı ama ne için lazımdı hatırlayamadım. Ha buldum.
Bixit diye bir şey çıktı.
Hız, hızlı ek X5. Onun için lazımmış.
Sami, donuk jeotlardan sadece taş çıktı. Başka hiçbir şey çıkmadı. Celestit diye bir şey verdi normal jeot. Büyük ihtimal baya baya şey yapacağız şu anda, müzeye bağışta bulunacağız.
Hmm.
Bir tane demir verdi. Bari 3-4 tane verseydin de yolumuzu bulsaydık buradan.
Alamit diye bir şey verdi. Yerim yok. Çok güzel. Bağışlayacak bir şeyim var mı? Hemen şurada bağışlasam. Evet, iki tane varmış. Hemen bağışlayalım. Şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. 3 tane varmış. Ödül verdi. Hemen ödüllerimize de bakalım. Eski tohumlar, eski tohumlar tarifi, şarkıcı taş, balkabağı tohumu ve ilginç korkuluk verdi ödül olarak.
Hı hı.
Hemen onları alacağım arkadaşlar ama üzerimde birkaç tane daha jeot kalmıştı. Onları da hemen şurada bir işleyelim. 2 tane kalmış. İnşallah ben de olandan vermez.
Hayvanlar aç kalınca hepsi sinirli şu an bize.
Hadi ya, unuttuk mu biz onları?
Evet.
Onların da otomasyonu yok mu ya? Onları da bir otomasyona bağlasak.
Vardır illaki. Aa, büyük süt verdi.
Şu ilginç korkuluğu alacağım arkadaşlar. Eski tohum tarifini de alalım. Eski tohumu da alalım. O zaman köye doğru gidelim.
Bu peynir makinesi tarifi sende olması lazım.
Evet, ben de.
Ondan bir tane daha yapalım ya.
Bir tane daha yapalım ama kerestemiz yok Sami.
Hem.
Hani keresteyi bir önceki videoda sormuştum nerede bulunduğunu. Arkadaşlar yorumlara yazarsa keresteye gidip oradan buluruz. Çünkü ben neredeyse bütün map'i dolaştım. Kereste yok yani şu anda. Maun ağacı tohumu ektim.
Evet.
Maun ağacı tohumu ektim. Onların büyümesini bekliyorum ama onların da mevsim var büyük ihtimal. Şu an sonbahardayız. Yaza gireceğiz. Pardon, kışa gireceğiz. Kışın büyük ihtimal şu yukarıdaki serayı açmamızı da isteyecek bizden. Sen bak, bir korkuluk verdi.
<laughs> Çok tatlı bir şeymiş.
Oo, bu gerçekten korkutur. O zaman bu videoyu da burada sonlandıralım Sami. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Biraz daha para kasmamız gerekiyor. Hem Sami'nin evini hem benim evimi tekrardan bir gelişime vermemiz lazım arkadaşlar. Alt tarafa mahzen gibi bir şey açılması gerekiyor. Şarap işlerine gireceğiz. Ondan sonra çiftliğimizi büyüteceğiz. Bunların hepsini birlikte yapacağız. Bizi buraya kadar izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Lütfen bunları unutmayın. O zaman görüşürüz.
Sami.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> İşlere daldım bir an.
O zaman görüşürüz.